BTS'i sevmiyorum. Blackpink'i de sevmiyorum çünkü çok saçma geliyor bana davranışları, şarkıları.
Örneğin işte erkeklere özel BB krem.
Kız gibi ya bu. Bu erkek mi?
Yani o soğuku tanımıyor musun?
Kimi?
O soğuk, soğuk tükür lan suratlarına. Tükür. Tükür kardeşlerinin suratlarına.
Sen linç yiyeceğim, farkında mısın?
Linç yemeyeceğim.
Bu ne? Çekil sen çekil. Geç. 2 numara mı ya?
BTS biliyor musun? Biliyorum, beğenmiyorum.
Mic bungee, black like 전진. 망할 것 같았겠지만 I'm fine, sorry. 미안해 Billboard, 미안해 worldwide. 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마. 대신해줘 네가 못한 효도. 우리 콘서트 절대 없어 포도. I do it, I do it. 너 말없는 라따뚜이. 혹 배가 아프다면 고소해 sue.
Did you see my bag? Did you see my bag?